Herkese merhabalar. Kanalıma Renkli Tatlar Selda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda eriyen lokum gibi bir somon balığı yapacağız. Sebzeli, soslu, harika bir lezzet olacak. Sizleri fazla bekletmeden hemen tarifimle baş başa bırakıyorum. Ben burada dört kişilik bir aileye göre balıkları hazırladım. Siz dilerseniz aile fertlerine göre bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Balıklarımın üzerine sadece karabiber ve tuz serpiyorum şu şekilde. Başka hiçbir baharata gerek yok ve elimle bunların hepsini güzelce her tarafına yediriyorum. Biliyorsunuz artık kış geliyor, evimizden balığı eksik etmememiz gerekiyor. Zaten somon balığı da çok lezzetli ve çok faydalı bir balık. O yüzden bence sık sık yapılması gereken bir balık türü diyorum. Hemen elimle şöyle güzelce her tarafına da yediriyorum. Yanmaz bir tavamın içerisine az bir şey sıvı yağ ilave ettim. Somon balığı biliyorsunuz yağlı bir balık olduğu için yağı fazla sevmez. O yüzden az bir şey yağ koymanız kafi gelecektir. Daha sonra balıkları yağımın üzerine koyuyorum. Arkalı önlü güzelce bunları az bir şey pişiriyorum. Burada mühürleme işlemi yapacağız. Her balığın yüzünü ikişer dakika, dakika bekleteceğim ve daha sonradan ters çevireceğim. Bakın görüyorsunuz arka tarafı zaten pişti. Hemen diğer yüzünü de çeviriyorum ve bu tarafında bir iki dakika daha bekletiyorum. Fazla bekletirseniz eğer balıklarda kırılma olabilir. Buna mutlaka burada dikkat edelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bir kalp de olsa bir yorum da olsa bırakmayı unutmayalım. Pişen balıklarımı hemen arkada görmüş olduğunuz tabağımın içerisine de alıyorum ve bunları bir kenara koyuyorum. Görüntüsü bu şekilde olması gerekiyor. Yine aynı tavamın içerisine, tavamı hiç yıkamadım. Bakın görüyorsunuz balığın yağısı hala duruyor. Bir tane küçük küçük doğranmış olan kuru soğanımı güzelce içerisine koydum ve balığın yağıyla bunları güzelce bir kavuruyorum.
Kanalımda birçok tarifler var. Ee, onlara da bakıp göz atabilirsiniz. Ee, gerçekten güzel tariflerim var arkadaşlar. Daha sonra arkasına da bir tane e, sarımsağımı ilave ettim. Eğer sarımsak sevmiyorsanız burada koymayabilirsiniz. Sarımsak ve soğanları da şöyle güzelce bir soteleyelim. Onun da arkasına bir yemek kaşığı tereyağını da ilave ettim. Yine tekrardan soteliyorum hepsini birden. İri iri doğramış olduğum domatesleri de üzerine ilave ettim. Burada fazla karıştırmaya gerek yok. Hafiften kendi kendine zaten ölecek bunlar. Arkasına da bir kase, büyük kase olabilecek şekilde ıspanaklarını ilave ettim. Ben burada bebek ıspanağı kullandım arkadaşlar. Bebek ıspanağının kök kısımları olmuyor. Ee, eğer bunu bulamazsanız normal ıspanak da koyup ilave edebilirsiniz. Yine burada fazla karıştırmaya da gerek yok. Ispanak zaten çok çabuk ölen bir besin olduğu için fazla karıştırmaya da gerek yok arkadaşlar. Şöyle hafiften bırakalım. Kendi kendine zaten ölecek. Hemen onun da arkasına iki yüz milim sıvı kremayı da ilave ediyorum. Krema bu balığa çok yakışıyor. Ee, çok lezzet veriyor. Daha sonra arkasına parmesan peynirini ilave ettim. Bu sosu yemeğe yakın yapın arkadaşlar. O şekilde daha bir lezzetli, daha bir güzel oluyor. Bekletirseniz sosunda tabii ki değişmeler olacaktır. O yüzden yemeğe yakın, servis etmeye yakın yapmanızı tavsiye ederim. Ve şimdi sosumun içerisine hafiften kızarmış olan balıklarımı da ilave ediyorum. Ve biraz da bu şekilde sosla beraber bunlar pişecekler. Zaten pişip pişmediğini çatalla batırınca anlayabilirsiniz. Gerçekten lokum gibi oluyor. Oradan pişti, pişip pişmediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de biraz bekleteceğim ve daha sonra servise geçeceğim.
Ben yanına hemen spagetti de yapmıştım arkadaşlar. Çok az bir şey spagetti böyle makarna haşladım. Ee, gerçekten bu balığa, bu sunuma çok güzel yakıştığı için bu şekilde de sizlere göstermek istedim. Hemen sunumuma da geçiyorum. Öncelikle tabağımın en alt kısmına bu şekilde balıkların altına gelebilecek şekilde spagettilerini koyuyorum. Siz dilerseniz burada spagetti kullanmayabilirsiniz ama ben çok yakıştırıyorum gerçekten bu balığa. Eğer tarifimi de beğendiyseniz, sevdiğiniz kişilerle de paylaşırsanız çok memnun olurum. Kanalımın büyümesine sebep olursunuz. Dediğim gibi kanalıma da abone olup yorum yaparsanız, bildirim sesini de açarsanız yeni gelecek tariflerden haberdar olursunuz. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Daha sonra balıklarımı makarnaların üzerine şu şekilde koyuyorum. Enfes bir görüntü olacak birazdan arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem sağlıklı bir balık arkadaşlar. Mutlaka yapıp denemelisiniz. Ee, şiddetle tavsiye ediyorum. Bizim evde çok sevilen bir balık türüdür bu. Ben çok sık yaparım. O yüzden sizlerle de bu tarifimi paylaşmak istedim ve seveceğinizi de umuyorum. Şu görüntünün güzelliğine, muntazamlığına bakın arkadaşlar. on numara bir tarif oldu diyorum. Gerçekten bu balık yenmez mi? O kadar lezzetli oldu ki anlatamam. Hemen üzerine de şöyle sebzelerinden, suyundan biraz şöyle kaşıkla da gezdiriyorum. Benden bugünlük bu kadar diyorum. İnşallah yapıp denersiniz. Bir dahaki güzel tariflerimde, bir dahaki güzel videolarımda görüşmek dileğiyle. Evinizden mis kokular eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.